Merhaba arkadaşlar. Evo3.com sitesinin hazırlamış olduğu bir Max dersiyle daha beraberiz sizlerle. Bu derslerimizde sizlerle arkadaşlar bir nehir animasyonu canlandıracağız. İlk olarak nehrimizi yapmakla başlayalım arkadaşlar. Buradan geometri kısmından arkadaşlar çekme listemden Patch Grids kısmına geliyorum burada ve Quad Patch'i işaretliyorum arkadaşlar. Daha sonra Top Viewport'ta bir Quad Patch oluşturdum. Daha sonra buradaki değerlere girelim arkadaşlar. Length değeri 250, width değeri de 35 olsun. Ve 6'ya 6 bir segment değerim olsun. Hatta 12'ye length değeri 12 olursa daha iyi olacak bizim için. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Daha sonra modify kısmına geliyorum arkadaşlar burada. Ve buradaki modifier listemi açıyorum ve bir edit patch modifier ekliyorum arkadaşlar. Ve bakın buradaki surface kısmı var. Şu şekilde gelir. Aşağıda bulunuyor. Şu şekilde surface kısmındaki view steps kısmına buradaki steps'leri 20'şer yapıyorum arkadaşlar. Daha sonra tekrar modifier listemden edit mesh modifier uyguluyorum arkadaşlar buna ve bir mesh nesneye çeviriyorum bunu. Edit poly de olabilir. O kadar önemli değil. Daha sonra edit mesh nesnesine çevirdikten sonra bu sefer bir de displace modifier ekliyorum arkadaşlar ve strength değerini 2.2 gibi bir değer verelim. Şimdi biraz yakınlaşayım şöyle. Daha net göreceksiniz. Şu şekilde bakın. Bu benim nehir nesnem. Akan nehrim olacak arkadaşlar. Buradaki image kısmı var. Burada map yazan kısmı arkadaşlar. Tıklıyorum. Ve buradan bir noise kaplaması ekliyorum arkadaşlar. Şurada. Ve bu noise kaplamamı arkadaşlar materyal editörü açıyorum. Buradaki noise map'imi alıyorum ve boş bir slotta instance olarak kopyalıyorum arkadaşlar. Daha sonra buradaki noise type'ı fractal olarak değiştiriyorum. Size değerini 2 yapayım. Evet, gördüğünüz gibi size değerimi 2 yaptım. Veya 3 yapsam çok da iyi değil. 1.8 gibi. Evet. Şimdi daha iyi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi artık nehir yüzeyimiz oluşmuş oldu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar nehir yüzeyimizi oluşturduk. Daha sonra burada AutoKey'i açıyorum arkadaşlar. Animasyonun son karesine geliyorum. Tabi burada animasyonumuzun uzunluğunu biz ayarlayalım hemen. 300 gibi yapalım. 300 değerini verdim arkadaşlar. OK diyorum. Animasyonun son karesine geldim. Ve burada AutoKey'im açık arkadaşlar, gördüğünüz gibi ve ilk olarak buradaki Y değerini eksi 50 yaptım. Ve pace değerimde arkadaşlar 8 yaptım. Ve bir play dedim arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi şu an nehir akıyor. Fakat bunu şu şekilde şu şekilde 180 derece döndürelim. Ve tekrar bir play diyelim. Evet, şu an nehir gördüğünüz gibi akıyor arkadaşlar. Fakat pause diyelim. Animasyonun son karesindeyim. AutoKey'i tekrar açtım. Pace değerini 10 yapalım bakalım. Nasıl bir sonuç alacağız. Evet, şu an nehrimiz akıyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Gayet de iyi duruyor. Materyal editörü kapattım arkadaşlar. Animasyonu da stop ettim. Daha sonra arkadaşlar bir UV map modifier uygulayacağız burada. Şöyle UV map modifier uyguladım arkadaşlar. Channel kısmını 2 yapıyorum buradaki ve alignment kısmını Y olarak ayarlıyoruz arkadaşlar. Ve buradan fit'e tıklıyorum. Evet. Daha sonra arkadaşlar şu kısma front penceresine geliyorum. Bakın şurada. Ve burada yapacağımız şey şurada arkadaşlar, bakın şu değeri arttırsak V değerini burada length değerini, evet, şu değeri arttıralım arkadaşlar. Şu değeri birazcık artırıyoruz arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Daha sonra top görünüş penceresinde arkadaşlar bir line çiziyorum ben. Şöyle hafif bir S gibi olacak. Hafif hemen. Çok şey değil. Daha sonra şuradaki vertex'i şöyle S şeklinde çok abartı olmadan. Evet. Daha sonra arkadaşlar şu şekilde tekrar nehir nesnemi seçiyorum. Bunun ismini de nehir diyelim artık. Nehir nesnemi seçiyorum arkadaşlar. Daha sonra arkadaşlar buradan modifier listemi açıyorum ve burada arkadaşlar Path Deform, Patch Deform da vardır. Karışmasın. Path Deform Modifier uyguluyorum arkadaşlar burada. Daha sonra arkadaşlar buradaki Pick Path seçeneği var. Pick Path seçeneğini tıklıyorum ve buradaki line'ımı seçiyorum arkadaşlar. Evet, şu an gördüğünüz gibi belli bir bozulma oldu. Fakat tabii bu bizim istediğimiz gibi, istediğimiz tarzda bir bozulma değil. O yüzden buradaki Path Deform Axis seçeneğini Y olarak ayarlıyoruz arkadaşlar. Ve buradaki percent değerini bir 50 yapalım bakalım. Evet, gördüğünüz gibi. Ve rotation değerini şöyle arttırdığımız zaman bir daha bir bakalım. Evet, bu pek işimize yaramayacak. 0 olsun. Evet, şu şekilde. Evet, şu şekilde bizim işimizi bu görür artık arkadaşlar. Gayet iyi biçimde görecektir. Gördüğünüz gibi play'e bastığımız zaman da nehrin belli bir akışkanlığa sahip olduğunu görüyoruz arkadaşlar burada. Evet, gayet de bizim için ideal bir sonuç oldu bu.
Evet arkadaşlar, ilk dersimiz şimdilik bu kadar. Gördüğünüz gibi bu dersimizde nehir nesnemizi gayet güzel biçimde oluşturmuş olduk. Diğer derslerimizde ortamı oluşturmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Bir diğer dersimizde görüşmek dileğiyle, iyi çalışmalar, iyi günler.